Açsana kollarını. Bak sana yanaşmaya çalışıyor. Tekrardan yeniden yanına geldi. Değil mi oğluşum? Oy sen babişimi özledin anneciğim. He?
Herhalde ama
Bak bak. <laughs> Yani bence hani şey o kız için de mesela şey oldu. Gayet iyi oldu. Çünkü onun noktası da bir acıma hani şeyiydi. İşte arkadaşına acıdığı için e, muhabbet sohbet derken çok fazla kimseyle iletişimi yoktu. Ama ben onu ilk gördüğümde de anlamıştım. Yani bu buna şey değil, uymaz. Hani karakter olarak uymazlar. Çünkü şey kızın karakteri daha böyle cıvıl cıvıl, konuşkan, girişken, daha böyle dışa dönük. Çocuk böyle şey sümsük sümsük, asosyal. Ee, böyle şey kızı daha çok aşağı çeken bir şeyi vardı, tipi vardı.
niye bakıyor?
Şey onların ayrıldığını duyduğumda ben hiç üzülmedim. Tam tersine kız kurtulmuş demiştim.
Çıkalım dışarı.
Olur. Birazcık minnoşumun se- şey kendisini sevdirsin. Ya baksana nasıl bakıyor. Kendini sevdirmek için uğraşıyor ya. Sen de öyle duruyorsun. Gelecek bana kendini öyle sevdirecek var ya.
Oo. Sana da geliyor.
Ya şey bana böyle yapmıyor. Baksana sana bildiğin aşık aşık bakıyor.
Yapıyor canım. Hayır ya. Sana da bunun bayağı fazlasını yapıyor sana.
Ay canım oğlum benim ya.
Mini'nin göz ağrı sensin. Hiç boşuna şey yapma.
Ama bak ilk defa sana böyle böyle şey hani yumuşuk yumuşuk.
Bana arada yapıyor. Sana sürekli yapıyor. O yüzden.
Ama sana yapınca çok güzel yapıyor. Tam böyle bir şey yapıyor. Beni sev.
Ya bu sırnaşık bu herkesi karşı yapar.
Hayır yapmıyor herkese karşı. Benim oğlum bir tane. Değil mi oğluşum?
Benim eşeğim bir tane.
Ya ona eşek deme ya.
<laughs>
O benim minik aslanım.
E, aslan. Hiç aslan görmesek, hiç aslan görmesek aslan zannedeceğiz bunu.
Evet o benim minik aslanım. O şey aslan parçası.
Bildiğin eşek.
Hayır aslan o. Değil mi aslanım?
Gözlere bak nasıl kımıldıyor. Böyle yumuk yumuk çıkıyor.
Oy benim kurban oldum.
Yumuk yumuk şey yapıyor.
<laughs>
Bak.
Nasıl yapıyor?
Bak. Görmüyor musun? Bak.
<laughs> O benim aslan parçam aslan. Anneme gitti, annemi istemedi. Ondan sonra işte Yiğit Bey'e gitti, Yiğit Bey de mutlu olamadı.
Tüy döktü.
Bumerang gibi döndü dolaştı tekrar geri geldi.
Hart diye sürüyormuş.
Ay, ısırmaz ki benim oğlum.
<laughs> Ha, hiç ısırmıyor ya. Sıfır. Ne tırmalıyor ne ısırıyor.
<laughs> Sen nasıl kedisin ya?
Sıfır.
Uy, senin o aslan suratını yerim ben.
Hiç ben bunu hatırlamıyorum ha, ısırdığını veya tırmaladığını.
Yani ben birazcık böyle patilerini ısırınca e, bana birazcık şey yapıyor da ısırıyor da.
Kızıyor mu? Hı?
He.
Hiç hiç.
Minik oğlum nereye kilitlendin gene?
Televizyona galiba.
Yo, televizyona değil ama şimdi televizyon tarafına bakıyor.
Televizyon gerçi çok fazla şey yapmıyorlar. İlgilerini çekmiyor da.
Değil mi minik? Uf, benim güzeller güzelim.
Manzara güzelmiş.
Bu Minoş'u küçükken sahiplendirmek istedik, kimse almadı da. Minnacıktı ya.
Gitmedi.
Minnacıktı.
Hmm.
Küçücük el kadardı ya.
Çok, bu çok küçükken geldi evet. Zeytin de gerçi küçükken geldi.
Bak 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 yerleşiyor. Ya Allah sev şunu güzelce ya.
Tam yerleşelim.
<laughs> Canım benim. Ay var ya, bana böyle yapacak var ya, içim eriyor, içim eriyor. Ben peşinde koşuyorum ya sevmek için.
O biliyor kime geleceğini değil mi minik?
Hır hır sesini duyuyorum buradan.
Nedense seviyor hayvanlar beni.
Hayvanlar, bebekler.
Hmm. Evet, bebekler de seviyor. Tipe bak.
Ne varmış tipinde?
<laughs> Görüyor musun? Görüyor musun? Dur, korkuttun.
Ay şey yaptı, hemen sakındı.
Korkutma. Niye korkutuyorsun?
Korkutmak istemedim ki. Minoş.
Hadi yat geri. Hadi koy kafayı.
Yat oğluşum, yat bir tanem yat.
Koy kafayı hadi. Koy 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 koy. Hadi.
Canım ya.
Hadi koy.
Şey çocuk gibi. Tam çocuk, bak diğerleri öyle değiller. Zeytin daha mesafeli.
Ya se yo, hepsinin sevgimi, sevdiğim şey tarzı farklı. Pamuk da ona, ona bakarsan senin sırtına çıkmasını seviyor.
Benim kucağıma çıkıyor. Direkt böyle boynuma sarılıyor ya.
Ha.
O onu seviyor. Zeytin hayatta kucağa gelmiyor.
O kenardan sevdiriyor ama.
O böyle şey, hani atıyorum oturduğunda yanına böyle kıvrılmayı seviyor.
Ama o da ona bayılıyor ya.
Evet çok seviyor. Çok mutlu. Bir de böyle çocuk gibi elini kolunu atıyor ya.
Çalıştırmıyor beni ha. Evet. Kolunu atar mutlaka. Ondan sonra öyle uyur.
<laughs>
Mesela bunlarda da öyle bir şey yok.
Ha evet, bunlar da hayatta oturunca yanaşmıyorlar. Bak ya. Oh.
İneklere bak.
Isır patisini ısır. Değil mi Minoş?
Tüy mü döküyorsun sen? Hı? Tüy mü döküyorsun sen?
Uy, ben onun tüyünü yerim ya. O kulaklarını ısırırım, kulaklarını.
Şunu mu?
Canım. <laughs> Ya bir kedi böyle durur mu ya?
Rahatsız olsa hemen gider.
Evet.
Hemen hiç.
Yalnız bugün sana böyle bir şeyliği tuttu, bir aşkı tuttu sana.
Evet evet. Normalde yapmaz yani.
Evet, bir de buradan alalım. Minoşumun duruşunu bir de buradan alalım. Değil mi oğlum? <laughs> Çirkin ya. Tam çirkin he. Sevsene bir <laughs> suratsızı. Uy. <laughs> Minik aslan. Oh, keyifler yerinde. Oo, çirkin suratını yerim senin.
<laughs>
Canım yapma ya. Çekiştirme öyle.
Çekiştirmiyorum ki. Seviyor mu bunu?
Yapma işte. Sen öyle bir şey yapma. Böyle kaldırmaya, yüzünü kaldırmaya uğraşıyorsun sanki.
Yok.
Minik aslan. Ya bir çek de şunun bir suratını göreyim.
Ha, suratını gör.
Bak bak tipe bak. Allah'ım.
Koca burun.
Ya şey, sen onun burnuşuna kurban ol. Tatlım benim ya. Bir tanem benim. Şu an benim kucağımda olmalıydı.
Al.
Yok, rahatını bozmak istemiyorum. <laughs> Ol. <laughs> Uyuz ya. Sallama şunu. Ya sallama şunu. Gülme dedikçe daha çok gülüyorsun. Ya bak kalkıp gidecek şimdi. <laughs> Ya, ya bak gidiyor.
<laughs> Böyle seveyim biraz. <laughs>
Canım. Patileri soğuk mu?
Bakayım. Yo.
Öbürüne bak.
Gayet iyi. Şuna ver. Merhaba. <laughs>
<laughs> Heh. Evet. Yok, gidecek sandım he. Minik aslan.
Gidecekti aslında.
Minik aslan, gitmekten vaz mı geçtin?
Bence gidecek.
Az kaldı sanki.
Hmm.
Şey, o yumuşukluğu gitti.
Aynen.
Birazcık huysuzluk yapma derdinde sanki. Minik.
Kime sal kime saldırsam acaba?
Evet, zaten etrafta bakınıyor. Kim var etrafta acaba?
Ah, ah, ah. Arkada kimse var mı? Yok.
Zeytin var mı arkada?
Gözükmüyor.
Yok. Neredeler? Kızlar nerede kızlar? Ha? <laughs> Bak dinliyor bir de. Minik. İyi, hadi baş baş.